Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar. Bugün gerçekten sizin çok sevdiğiniz video serilerinden ve uzun bir süredir sorduğunuz Tera Yatırım kardeşim yeni bir şirket yükseltecek mi? Yeni bir şirket hakkında rally beklentisi var mı? Soruları bana uzun bir süredir geliyordu. Bugün gerçekten bakın, ben genelde rally sözcüğünü kullanmayı hiç ama hiç sevmem. Ama Tera Yatırım'ın aldığı şirketler, istatistikleri vereceğim az sonra sizlere. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Genelde büyük rallileri Borsa İstanbul tarafında yapıyor ki iki bin yirmi beş yılında bence bundan otuz sene sonra baktığımızda bir akademisyen, belki de benimdir, o kim olur bilemez, bir makale yazarsa iki bin yirmi beş yılında borsa diye, o makalenin en üst başlığında e, borsada iki bin yirmi beş parantez içinde Tera yılı demek çok da mantıksız olmaz. Bu sene Tera hangi hisseyi aldıysa o hisse arkadaşlar yukarı yönlü grafik yapıyor. Bunu öncelikle bir kenara atalım. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Hissemiz hangi hisse, nerede almalıyız, nerede satmalıyız? Sizden ricam videoyu sonuna kadar izlemeniz, beğenmeniz. Çünkü dediğim gibi dün sağlık sebepleriyle video çekemedim. Bugünkü video o yüzden çok daha fazla özeneceğim. Sizden de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Öncelikle örneklerle şunları vermek istiyorum. Mesela Tera Yatırım'ın ana şirketi olan hisse iki bin yirmi beş yılında otuz yedi katlık bir getiri verdi. Tera Yatırım'ın ana şirketi. T R Hol, Tera Finansal Yatırımlar Holding iki bin yirmi beş yılında yine otuz altı katlık getiri verdi ki vermeye devam ediyor. Yine Tera Yatırım'ın ana şirketlerinden Tehol iki bin yirmi beş yılında on bir katlık ki düşüşe geçti. Şu an kırk iki T L civarlarından düşüyor. Yani bu da neredeyse yirmi kata yakın bir getiri vermişti. Son bir yılda ise bu düştüğü fiyattan yirmi yedi kat, rekor fiyatına bakarsak da elli katlara yakın bir getiriyi son bir yıl içinde verdi. Ve bu şirketlerin hiçbiri mantıklı şirketler değil arkadaşlar. Yani F K oranlarına baktığımızda te, mesela Tehol, eski Pehol, yani Pera'dan aldılar bu şirketi. Adamlar yeni şirket de kurmuyor bakın. Yani şu mantıklıdır işte, ben bir yatırım şirketiyim, yan şirketler kurmalıyım. Adam bunu da demiyor. Ben kardeşim zaten hazırda olan bir şirketi kat be kat daha fazlasını vererek alırım diye büyüyen bir Tera Yatırım görüyoruz. Dediğim gibi bu hissenin eski isminden Pehol'dü. Hatta bakın şuraya Tehol yazdığımda arkadaşlar bir harfini değiştirdiğimde hala veri olmasa bile Pera, Pehol diye bir kod çıkıyor. Fintables bunu kodlarından silmemiş. Çünkü eski ismi Pehol'dü. Burada mesela çok güzel bir bilanço olsa bile, bilanço artışı görsek bile aşırı pahalı. Ben Tera'yı saymıyorum. T R Hol de yine devşirme bir şirket. Bu gerçek değerinden yüz yirmi sekiz kat pahalı. iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş yedi F K'ya sahip. Yani şirket net dönem karı ile şirketin getirisini iki yüz yetmiş yedi yılda çıkaracak arkadaşlar. Muazzam bir paradan bahsediyoruz. Muazzam bir pahalılıktan bahsediyoruz. Yine Tera tarafında da yani Tera'nın biraz daha değerlerinin makul olduğunu düşünüyorum diğer şirketlere nazaran, ama bu da sonuçta iki yüz milyar piyasa değerine ulaştı. Yani şirketler gerçek değerlerinden çok çok daha yukarı seviyelerde işlem görebiliyorlar. Biz bunları Borsa İstanbul çatısı altında görüyoruz. Burada bir uyarı yapmak istiyorum. Hani dedim ya videonun başında yatırım tavsiyesi değildir diye.
Bunu söylememin sebebi şu. Bu şirketler eninde sonunda çakılacak arkadaşlar. Bu şirketler mesela Terahol, T R Hol denen şirket yıllar boyunca bu seviyede kalamaz. İmkansıza yakın. Gerçek değerinden çok çok daha pahalı. Bu şirket belli bir noktada çakılacak. Ben bundan neredeyse eminim. Tabii ki bu da yatırım tavsiyesi değildir. Ama gereğinden fazla pahalı. Ama bir yıl önce alan adam için veya beş yıl önce alan adam için artık bu hissenin çakılıp çakılmaması çok da umurunda değildir diye düşünüyorum. O çakılacak mantığını anlayın. Tera bu yükselişleri bazen fonları aracılığıyla, ki en büyük fonu T L yani Tera Portföy birinci serbest fon, ikinci fonu saymıyorum, bu para piyasası fonu, fonları aracılığıyla veyahut dediğim gibi az önce gösterdiğim iki şirket yani Tera Hol, Tera Finansal ve Tehol ve T R Hol tarafını ise kendi paylarıyla aldı. İki şirketi kendi aldı şirket bünyesinde. Diğer şirketleri ise hangi şirketler bunlar arkadaşlar? Özellikle T L Y fonuyla alıyor. Buradaki güncel portföyündeki şirketleri de fonları aracılığıyla aldı. Örnek verir misin dersen Destek Factoring iki bin yirmi beşin Şubat aylarında halka arz olmuş bir şirketten bahsediyoruz arkadaşlar. Ve burada on beş katı yakın bir getiriyi bizlere sundu. altı aydaki getirisine çok takılmayın. Bu şirket daha bir yıl bile olmadı halka arz olalı ve bize on beş on altı katlık bir getiri sundu. Arada çakılmalar oldu. Peki ne yaptı? Şirket fonları aracılığıyla bu yüzde beşlik paya sahip oldu. Ki genelde şirketler için yüzde beş paya sahip olmak demek yönetim kurulunda, e, söz hakkına sahip olmak demektir. Tabi bunun değişiklikleri oluyor ama genelde bu kural yüzde beştir. yüzde beşe sahip olduğunda yönetim kuruluna girersin. Şirketin işleyişine belli oranda sahip olursun. Destek Factoring de yüzde beş nokta sıfır dört ile bunu yapmış. Sümer Varlık Yönetim'de yine yüzde beş nokta sekize almış sermaye payını arkadaşlar. Burada yine fonları aracılığıyla şirkette güç sahibi olmuş ki Sümer Varlık Yönetimi'ne baktığımızda iki bin yirmi beş yılında bir nokta dört, pardon, yüzde bin dört yüz kırk dört yani on beş katı yakın bir getiri vermiş ki bu ise de aralığın iki bin yirmi dördünde, yani bu da halka arz olalı bir sene olmadı arkadaşlar. Bir sene olmadan on altı on yedi katlık bir getiriyi bizlere sunmuş. Peker yine çok tuhaf bir hisse. iki bin yirmi beşi boş verin. Son altı ayda on iki katlık bir getiri sağladı. Hala yükselmeye devam ediyor. Yakında çakılma riski söz konusu ki değerinden on kat daha pahalı. Yine F K oranları berbat, bilançosu gayet berbat durumda. Ama niye artıyor? Çünkü Tera Portföy'ün birinci serbest fonu bu şirketin yüzde on iki buçuğunu topladı. Ki halka açık payları yüksek olduğu için şu an Tera Portföy birinci serbest fon şirketin arkadaşlar kurucularından çok çok daha yüksek bir oy hakkı oranına sahip, neredeyse şirketi Tera yönetiyor. Bunun dışında yine Adese'miz var. Adese tarafında üçüncü hisse senedi fonu ile beraber yüzde onluk bir sermaye topladı. Oy hakkı oranı beş, yüzde beş yine yönetim kuruluna girmiş arkadaşlar.
Adese tarafında da son altı ayda yüzde yüz elli yedilik bir getiri elde ettiler ki son dönemlerde tekrardan çakılmaya başladığını ve yüzde elli düşüş yaptığını söyleyebiliriz. Bakın bunun çakılması başlamış. O yüzden videonun başına söyledim ya, bu hisseler burada kalmayacak. Eninde sonunda çakılacak. Buna işte Vişne Madenciliği örnek göstermek bence en mantıklısı. yüzde seksen düşen bir hisse. Yani Reeder e, baz alalım. Reeder şu an çok fazla konuşuluyor. yüzde doksan düşen bir hisse. Bir diğer şirketimiz Hedef Holding'e baktığımızda arkadaşlar yine muazzam bir artış yaptığını görüyoruz. Burada sermaye paylarını çok arttıramamış. Sermayede büyük bir oranı yok e, Tera'nın ama yine fonları aracılığıyla Hedef de çok sert bir şekilde arttırdığını, hedef portföydeki mal miktarının da yüzde beş aşamasa bile yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Hedefteki paylarını da her geçen gün arttırmaya devam ediyor. Son dönemlerde özellikle hedef tarafında muazzam bir pay alışı söz konusu. Bunun dışında G R T O var. Yine dediğim gibi burada da pay hakkına sahip değil. Hedefle G R T O'yu sona koydum özellikle bakın diye. Ama yine G R T O tarafında da arkadaşlar şirketin paylarını arttırdığını, yine dediğim gibi yüzde beşi geçmese bile bu hissenin son dönemlerdeki artışının yine Tera'ya etkili olduğunu söyleyebiliriz ki bu hissede rekor fiyattan yüzde elliden fazla bir çakılış yaşadı. Tamam kardeşim, iki saattir anlatıyorsun, Tera aldığı şirketi yükseltiyor. Peki bu videonun konusu nedir? İlk konusu Tera'nın aldığı şirketler eninde sonunda çakılacak ve bu şirketlerin pahalılığı, ucuzluğu kimsenin umurunda değil. Bizim hissemiz hangisi? Bizim hissemiz Kontrolmatik. Özellikle yirmi bir Kasım'da tavana giden bir şirket. Hangi haberle? Aslında piyasa kapanışında, yani Cuma günü Borsa İstanbul kapandıktan sonra gelen bir haber ama tabii ki birileri bu haberi önceden duydu. Borsa İstanbul'da bir haberin uzun bir süre gizli kalması küçük yatırımcı için, bizler için makuldür. Bu borsadaki piyasa yapıcılar, piyasa manipülatörleri önceden haberleri duyar, işlemlerini önceden yapar. Özellikle mesela bu piyasa manipülatörleri Marbaş ve Colendi üzerinden, Tera, Bofa, Deniz üzerinden haberi almışlar ve direkt olarak Kontrolmatik'i tavana taşıdılar. Haberimiz ne peki? Haberimiz arkadaşlar, Kontrolmatik sermayesinin yüzde beşine denk gelen otuz iki buçuk milyon adet pay. Aynı şekilde e, Kontrolmatik'in alt şirketlerinden ki ben çok severim Pomega Enerji'yi. Borsaya açık değil, sadece Kontrolmatik'in altında bulunan bir şirket. Yine Pomega Enerji sermayesinin yüzde beşine denk gelen doksan bin adet pay, doksan milyon adet pay dediğim gibi ayrı ayrı alıyor bunları. Yani aslında Pomega Enerji'de çok çok daha yüksek bir paya sahip olmuş olacak. Hem Pomega Enerji'nin kendi hisselerini alacak, hem Kontrolmatik'te pay sahibi olduğu için Pomega Enerji üzerinde yüzde ondan fazla neredeyse bir güce sahip olacak. Bununla beraber Plan S sermayesinin de yüzde beşine denk gelen otuz yedi buçuk milyon adet pay toplam bir buçuk milyar T L karşılığında devralınacak. Kontrolmatik arkadaşlar e, ve şirketlerine toplamda bir buçuk milyar T L'lik bir sermaye girişi oluyor. Dediğim gibi burada Pomega Enerji'nin şirketi, aynı şekilde Plan S Uydu ve Uzay Teknolojileri Anonim Şirketi'nde de muazzam bir paya sahip olacak. İlk bakışta bu hissenin, Tera'nın bir sonraki hedefi olarak dediğim gibi Kontrolmatik'i görebiliriz.
Ben olabildiğince bu kanalda eskiden beri izleyenler vardır. Size yatırım tavsiyesi vermek yerine biraz daha işin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Aslında kendi beynimden geçenleri sizin mantığınıza sunuyorum. Ve benim mantığım şu. Kontromatik zamanının çok güzel şirketlerinden biriydi, efsane şirketlerinden biriydi ki hala ben işlerini severim bu arada. Özellikle Pomega Enerji kendini çok çok daha büyütebilecek bir şirket. Ama bu büyüme biraz daha var gibi. Biraz daha bilançolar tarafında sıkıntı çekiyoruz. En azından böyle özellikle yüzde on bir öz kaynak düşüşü falan bize büyük sıkıntı çıkarıyor ki bu hissenin rekor fiyatına Eylül iki bin yirmi üçlerde yüz altı T L diyebiliyoruz ki yüz altı T L civarından yüzde seksenden fazla bir düşüşle yirmi T L civarlarına kadar gerilemesini yaptı. Bu bir buçuk milyar T L girişle beraber hissenin kısa vadede otuz sekiz T L'ye kadar, iki bin yirmi beş yılında otuz sekiz T L'ye kadar gelmesi bence mantıklı bir karar olacaktır. Tekrar söylüyorum, yatırım tavsiyesi falan değildir arkadaşlar. Tamamen sizin mantığınıza sunuyorum. Sadece bir buçuk milyar T L çok çok büyük bir para. Ve asıl soru şu. Adese'de olduğu gibi arkadaşlar yüzde onlarda, Peker'de olduğu gibi yüzde on iki buçuklarda, Sümer'de olduğu gibi yüzde beş nokta sekizlerde, Destek'te olduğu gibi yüzde beşlerde kalacak mı? Yani bu kadar payı alıp şirket tamam kardeşim yeter diyecek mi? Veyahut Kontromatik'in ilerideki adı Tera, mesela şu an tam ismi ne arkadaşlar? Kontromatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik A Ş. Yani ilerideki adı Tera Teknoloji, Enerji ve Mühendislik A Ş olacak mı? Ton T R'ye döndürecek mi bu ismi? Çünkü Kontromatik'in ismini P-Hol'de, T R Hol'de yaptığı gibi ki önemli çünkü diğer şirketleri fonları aracılığıyla alırken yüksek ihtimal arkadaşlar Kontromatik şirket bünyesine alacak. T R Hol ve T Hol'de yaptığı gibi yani ismi değiştirebilecek kadar sermaye büyütmeye giderse Kontromatik tarafında bu bize yıllardır verilen, neredeyse iki yıldır süregelen düşüş trendinin tekrardan yukarı yönlü döneceği ve şirketin şu anki yirmi milyar piyasa değerinden beş on kata kadar potansiyel erişme ihtimali söz konusu ilerleyen vadelerde. Dediğim gibi buradaki asıl soru şu. yüzde beş sermayede kalıp sadece şirkete ortak mı olacak yoksa ismini değiştirebilecek kadar güçlü bir sürece gidecek miyiz? Bu benim bildiğim bir konu değil. Dediğim gibi ben sadece olacakları söyleyebilirim. Böyle bir sürece giderse bu şirketin beş on kat potansiyele erişmesi çok kısa, çok kısa bir süre içerisinde yüz altı T L'lere kadar gelmesi bir yıldan kısa bir süre içerisinde çok da imkansız değil. Bunu nasıl takip edeceğiz dersen dirençlerin kırılmasını takip edeceğiz. Dediğim gibi şu anlık sadece ilk sinyalleri verebilirim ben size. İlk sinyallerde iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar otuz sekiz T L'nin hiç de mantıksız bir fiyat olmadığını söylüyor. Ki yani bunun gibi haber akışları, mesela ben şu an aslında bir haber akışı sunuyorum sizlere. Piyasaya daha da fazla geldikçe küçük yatırımcı gaza gelip piyasaya daha da fazla mal almak için girebilir. Bu da sadece Tera almasa bile, e, piyasaya belli bir manipülasyon etkisi sunabilir arkadaşlar. O yüzden hem ben gerçekten Tera'nın bu hisse yükselteceğini düşünüyorum, hem de bu manipülasyon etkisinin altında kalmak istemiyorum diyorsan yavaş yavaş hisseyi toplamak, dirençleri açtıkça hisseyi toplamak mantıklı. İlk direncimiz otuz iki yetmiş otuz üç, ikinci direncimiz otuz beş T L, üçüncü direncimiz ise otuz sekiz kırk T L bandı olarak arkadaşlar verebiliriz. Sonraki dirençleri ilerleyen videolarda konuşuruz. Dediğim gibi bu kontrolmatiğin ilerleyen sürecini takip etmek istiyorsanız siz de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Özellikle abone olmanızı, bildirimleri açmanız çok değerli. Yeni bir video geldiğinde sizlerle beraber konuşuruz. Ki zaten hafta içi her gün saat on sekiz onda piyasa kapanır kapanmaz herkesten önce piyasa analizini canlı bir şekilde ben yapıyorum arkadaşlar. Yarın mesela kontrolmatiğin hareketini tekrar ne yapacak falan bunları on sekiz onda yayında konuşacağız. Yay-, yarınki yayında on sekiz onda gelmeyi unutmayın. Kontrolmatiğin bundan sonraki hareketleri için her gün takip etmeye devam edeceğiz. Yeni haber akışları var mı diye. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir de şu soru var. Bu kontrolmatiğin artışı genel bir sektörel rally yaratır mı diye sorarsanız. Çünkü kontrolmatik enerji teknolojileri sektörünün en büyük şirketlerinden biri. Tehol holding rallisi yaratmadı. Veyahut T R, T R Hol arkadaşlar, e, rakip analizlerine geldiğimizde yine holding ve aslında yatırım şirketleri statüsünde bir rally falan yaratmadı. Veya Tera'nın artışı aracı kurum hisselerinde kısa vadeli bir etki gösterdi. Yani kontrolmatik arttığı için en fazla bir iki gün enerji teknolojileri hisseleri artabilir. Uzun vadede net bir yükseliş, net bir rally trendinin geleceğine ben inanmıyorum. Kontrolmatik'in şu anki sahiplerini göstererek videoyu kapatacağım. Takas yerlerine baktığımızda da şu ana kadar arkadaşlar özellikle son bir ay içindeki grafiklerine bakmak istiyorum. Info, İş, City topluyor. Yatırım fonlarından çıkış var. Özellikle City ve Daçer'in toplaması bizim için çok değerli. Son bir aydır yabancı yatırımcının alışlarını burada görüyoruz. Tera'dan bir çıkış var. Özellikle bu Tera yabancı ile beraber alış tarafına tekrardan geçerse önümüzdeki dönemlerde muazzam bir fırsat yaratılabilir. Son bir haftalık grafiklere baktığımızda ise son bir haftalık durum ne diye bakarsak Info, Bofa, Yapı Kredi, T E B, A K almış. Özellikle Info tarafında piyasadan muazzam bir mal toplama söz konusu. Info arkadaşlar piyasadaki malların çoğunu sert bir şekilde topluyor ki yirmi T L'den aslında otuz T L'ye gitmesinin ana sebeplerinden biri de Info yatırımın alışları. Genel olarak benim söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi daha fazla içerik için abone olup bildirimleri açabilirsin. Daha fazla canlı yayın, ekstra içerikler, Telegram'dan bana soru sorma, Telegram grubu için size uygun katıl seviyesine de gelebilirsiniz. Açıklama kısmında linki mevcut. Hepinize, ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.